Saygıdeğer hanımefendiler, Şanlıurfa'mızın çok saygın kadınları, ben de sözlerimin başında her birerinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun diyorum. Gerçekleştirdiğimiz bu kadınlar buluşmamızın Şanlıurfa'mıza, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bugün sizlerle bizleri buluşturan kadın kollarımızın değerli başkanlarına ve katılımlarınızdan dolayı her birerinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Türkiye büyük bir dönemecin eşiğinde. 14 Mayıs ülkemizin önünün, ufkunun açılması, Türkiye'nin 100. yılının güçlü bir şekilde başlaması ve ikinci yüzyılına da güçlü bir şekilde devam etmesi bakımından son derece tarihi bir dönemeç noktasıdır. Biz hep söylüyoruz, Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için ve hepimiz için doğru adres, doğru insan, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türkiye'de kadın haklarının, çocuk haklarının, insan haklarının gelişmesi, geliştirilmesi, kadınlarımızın onurlarına, saygınlıklarına yaraşır bir saygınlık içerisinde toplumun her alanında var olması, aktif görev alması hükümetlerimizin ana hedeflerinden hep biri oldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin liderliğinde 2002'den bu yana iktidar olduğumuz günden beri kadın hakları konusunda Türkiye'de büyük bir değişimin altına hep beraber imza attık. Dünün olmazlarının, konuşulmazlarının bugün Türkiye'nin normalleri arasına girdiyse bizim bu dönemde yaptığımız reformların çok ama çok büyük önemi vardır. Onun için izninizle Şanlıurfa'dan Türkiye'ye ve Şanlıurfa'mızın dört bir yerine bu dönemde kadın hakları hususunda yaptıklarımızdan özet bir hatırlatmayı sizlerle paylaşmak isterim. Değerli kardeşlerim, anayasamıza göre kadın erkek kanun önünde eşittir.
Ama gelin görün ki eşitlik kağıt üzerindedir. Sonra biz anayasayı değiştirdik, dedik ki kadınlarla erkekler eşittir, devlet bu eşitliği hayata geçirmekle yükümlüdür. Ama baktık ki zaman içerisinde aradaki fark büyük olunca eşitliği hayata geçirmeye kalktığınızda da anayasanın eşitlik maddesine göre eşitliğe aykırı davrandınız diye Anayasa Mahkemesi iptal edebilir. Onun için anayasaya kadınlar için Cumhuriyet döneminde ilk defa pozitif ayrımcılığı koyan, kadınlar lehine yapılacak yasal idari düzenlemeler ile devletin her tür tasarrufunun anayasanın eşitlik ilkesine aykırı değerlendirilemeyeceğine dair bir hükmü getirip koyduk. O yüzden kadın haklarına pozitif bakmayı, kadınların gelişmesi, değişmesi, toplum içinde imkanlarının, güçlerinin artırılması, kadınlara dönük haksız uygulamaların sonlandırılması için atılacak her adımda devleti pozitif düşünme ve bu pozitif düşünmenin gereğini yapmakla mükellef tutan bir büyük felsefe değişikliğine gitti. Sadece burada kalmadık. Yine anayasayla bağdaşmayan pek çok haksızlıkları bu salonda yaşayanlar var biliyorum. Yaşamayanların akrabaları yaşadı. Binlerce bu memleketin kadınları yaşadı. Anayasamız yine çok açık. Herkes kanun önünde eşittir. Kimse eğitim öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Devlet idari organları kanun önünde eşitlik ilkesine uygun davranmak zorundadır denmesine, böyle emir buyurmasına rağmen haksız ve hukuksuz bir biçimde yıllarca bu ülkede başını örten kadınların hem orta öğretim hem yüksek öğretim hakkı gasp edildi. Yıllarca başını örten kadınların orta öğretime öğrenci olması, yüksek öğrenime öğrenci olması, eğitim öğretim hakkından yararlanması maalesef hukuksuz ve keyfi bir şekilde engellendi. Doğru mu? Nice partiler bu zulmü ortadan kaldırmak için ortaya çıktılar ama onları da kapattılar. Şimdi soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugün Türkiye'de kadınlarımızın başı açık başı örtülü olsun eğitim öğretim hakkını kullanma hürriyeti bakımından aralarında bir ayrımcılık kaldı mı?
Hamdolsun kalmadı. Orta öğretimde de, yüksek öğretimde de ülkenin kadınlarına eğitim ve öğretim hakkını tam kullanma imkanını ve hürriyetini biz sağladık. Şimdi bakmayın öyle konuşanlara kadın hakları diye. Yıllarca bu ülkenin kadınlarının önemli bir kısmını görmeyen, duymayan, onların hak ve hukukunu konuşmayanlar şimdi başka bir noktada durabilir. Onları da değiştiren, dönüştüren bu büyük kadro oldu. Üniversitelerin kapısında nice kadınların ağladığını, nice hayallerin kapıdan döndüğünü, sınava alınmayan yine nice kızlarımızın halini sizler gördünüz. Allah'a şükür bu ayıptan, bu utançtan Türkiye'yi biz kurtardık. Peki başka ne yaptık kadın hakları konusunda? Kadınların iş hayatına katılması da maalesef kitap üzerinde var ama uygulamada neredeyse yok. Çok az. Ve yine başörtülü kadınların kamuda işçi olarak da kamu görevlisi olarak da istihdamı imkansız. Herkes kamu görevine girme hakkına sahip, çalışma ve sözleşme yapma hürriyetine sahip, göreve girmede o görevin liyakati dışında hiçbir şart aranmaz denmesine rağmen bu ülkenin kadınlarının başını örtenlerin çalışma hakkı da yıllar yılı gasp edildi. Başını örtersen doktor olamazsın. Başını örtersen öğretmen olamazsın. Başını örtersen hakim, savcı, subay olamazsın. Başını örtersen memur olamazsın, işçi olamazsın. Ve yapmadılar da. Şimdi soruyorum, Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu haksızlık sona erdi mi? Şimdi başörtülü subaylarımız, başörtülü hakimlerimiz, başörtülü savcılarımız, doktorlarımız, öğretmenlerimiz, işçilerimiz, toplumun her tarafında başını açan örten bütün kadınlarımız bir ve kardeşçe huzur içinde çalışıyorlar mı? Siyasetin önündeki engelleri de biz kaldırdık. Kadınların siyasete katılması da bir kısmının maalesef imkansızdır. Oy verme hakkı tam ama seçilme hakkına geldiğiniz zaman başını örten kadınların belediye meclis üyesi, belediye başkanı, milletvekili olma hakkı maalesef gasp edilmiş, uygulanmıyor. Şimdi bakın soruyorum, bu ülkede başörtülü kadın vekillerimiz var mı?
Bu ülkede başörtülü bakanlarımız var mı? Bu ülkede başörtülü belediye meclis üyelerimiz var mı? Bunları sağlayan kadro işte bu salondaki kadro. Sizlersiniz. Merve Kavakçı hanımefendinin başına gelmeyen kalmadı. 1999'da İstanbul Milletvekili seçildiğinde parlamentoda yemin ettirmediler. Sonra vatandaşlıktan çıkardılar. Çocuklarını linç ettiler. Türkiye'ye sığamaz hale getirdiler. Böylesi büyük bir zulmü kendi evladına hak ve hukuk adına reva gördüler. Ama şimdi biz Merve Hanım'ı bu ülkenin büyükelçisi yaptık. Nerede? Nerede? Kadınların siyasete katılımında, çalışma hayatına katılımında, eğitim öğretim hayatına katılımındaki tam eşitliği uygulamada da her alanda da hayata geçiren ve kadınlarımızın gasp edilen bu haklarını onlara iade eden ve onlardan özür dileyen adımları atan lider de, attıran lider de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Tabii bununla da kalmadık. Cebir ya da tehdit kullanarak ya da hukuka aykırı bir davranışla kadınların eğitim öğretim faaliyetine katılmaları, eğitim tesislerine girmeleri, orada bulunmaları ve eğitim hakkını kullanmalarını engelleyenlere de 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası veren bir düzenleme yaptık. Dün başını örtenleri sigaya çeken bir Türkiye varken bugün onlara haksız ve hukuksuz müdahale edenlere hapis cezası öngören bir Türkiye var. Nereden nereye? Yine kadın haklarını koruma ve geliştirme konusunda yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi kuşkusuz zorunlu eğitim öğretimin 12 yıla çıkarılması. 2012 yılında çıkardığımız kanunla bu ülkenin kadın erkek bütün yavrularının en az lise mezunu olmasının yolunu biz açtık. İnşallah 2023-24 yılında itibaren Türkiye'de evlatlarımız en az lise mezunu olacak. Ve kadınlarımızın da en az lise mezunu olmasının yolunu yine biz açtık. Bunlar konuşur, Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları iş yapar. Bunlar kadınları istismar eder, biz kadınların önünü ufkunu açan adımlar atarız.
Yine Türkiye'de eğitim öğretimi yaygınlaştırmak için 76 olan üniversite sayımızı 208'e çıkarırken 1,5 milyon olan üniversite öğrencimizi 8,5 milyona çıkardık. 8,5. 7 milyon üniversitede daha fazla bu ülkenin evlatlarının okumasının önünü açtık. Pek çok yerde özellikle kadınların büyük şehirlere, başka şehirlere öğrenci olarak gitmesinin önünde engeller varken biz tıp fakültelerini de diğer fakültelerini de her ile götürdük. Kadınların kendi şehirlerinde de üniversitelerde güven içerisinde okumasının yolunu biz açtık. Allah'ın izniyle yeni dönemde de aynı gayretle yolumuza devam edeceğiz. Bir başka konu, Türk Ceza Kanunu'nda kadınlarla ilgili önemli reformların altına imza attık. Eskiden kadına karşı bir cinsel saldırı içerikli suç işlendiği zaman kanun bunu adab-ı umumiye ve nizam-ı aile aleyhine cürüm sayar, suç sayardı. Yani kanun, ceza kanunu, bizden önceki kanun kadını korumuyor. Adab-ı umumiyeyi, nizam-ı aileyi koruyor. Şimdi konuşuyorlar. Korunan değer başka, şimdi ise ne yaptık? Bunu kaldırdık. Cinsel dokunulmazlığa karşı suç olarak düzenledik ve ceza kanunu uygulamasında ilk defa cinsel saldırılar bakımından da kadını birey olarak düzenleyen ve erkekle eşit hale getiren adımı da biz attık. Ama bunlar yeri gelince kadın hakları konusunda kendilerini dev aynasında görür. Ne yaptınız siz ya? Bütün ilkel uygulamaları, tarihe havale eden adımları biz atmışız. Aile meclisi karar alır, pek çok kadının infazına kararlar verir. Biz geldik dedik ki bundan sonra töre sahibiyle öldürmek ağırlaştırılmış müebbettir. Kardeşi öldürmek ağırlaştırılmış müebbettir. Eşi öldürmek boşanmış da olsa ağırlaştırılmış müebbettir. Yetmeden sonunda kadına karşı cinayetin sebebi ne olursa olsun, eğer öldürülen kadınsa cezası ağırlaştırılmış müebbet hapistir diyen adımı da biz attık.
Kötü muameleyi, şiddeti ve pek çok haksızlığı ortadan kaldıran adımları da yine biz attık. Aile içi şiddet ve diğer konularda da tarihi reformların altına bu dönemde bizler imza attık. Ve ülkemizin dört bir yanında bu büyük reformlarla milletimizin gelişmesine katkıda bulunurken kadınların güçlü olmasının Türkiye'nin en büyük gücü olduğuna inandık. Ve o yüzden de Şanlıurfa'da da Türkiye'nin dört bir yerinde de kadınlarla koşan, kadınlarla büyüyen bir siyasal hareketiz. Bugün en çok oyu AK Parti kadınlardan alıyor. Allah'ın izniyle sizin sayenizde yine en çok oyu kadınlardan alacak ve Türkiye'nin ufkunu, önünü açma konusunda büyük bir gayretin içerisinde olacaktır. Kadınların toplum hayatında, sosyal hayatta, kültürel hayatta, eğitim hayatında, istihdam hayatında, siyasi hayatımızda daha etkin olmasının önündeki engelleri bir bir kaldıran lider Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ben şimdi Şanlıurfa'nın şanlı hanımlarına soruyorum. AK Parti'den önce böyle güçlü kadın örgütleri olan siyasal hareketin içerisinde kadınların etkin olduğu herhangi bir siyasi parti Şanlıurfa'da ya da Türkiye'de var mı? Yoktu. Çünkü kadınlara inanmayan, onlara farklı bakan ilkel bir zihniyet var. Kıyafetine göre, yaşam tarzına göre, inançlarına göre kadınları kategorize eden, hatta kadınları kendi içinde ayrı ayrı sınıflandıran bizim kanunlarımızın içerisinde nice ilkel ifadeler vardı. Kadını aşağılayacak derecede maalesef çirkin ifadeler vardı. Kanunlarda kadınlarımızı rencide edecek ne kadar ibare, kavram varsa bunları da kanunlardan temizleyen tarihi reformları yine biz yaptık. Allah'ın izniyle yeni dönemde de kadınlarımızın daha da güçlü olması, hayatın her alanında yön veren olması, ülkemize kattığı katma değerin daha da artması için gayretin en üst düzeyde olması için çabamızı devam ettireceğiz. Biz kadınlara inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Onların sayesinde bu ülkenin daha güçlü olduğuna, yarın da daha güçlü olacağına dair inancımız tamdır. O yüzden de kadınların bu büyük yürüyüşte Cumhurbaşkanımızın ve onun yol arkadaşlarının yanında olması tarihi bir öneme sahiptir. Şimdi soruyorum Şanlıurfa'nın kadınlarına, Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan demeye hazır mıyız? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için doğrusu AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır demeye var mıyız? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için doğru adımlarla yola yürüyor muyuz? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için, kadınlarımız için yarın değil, hemen şimdi demeye var mı? Sizin bu yürekten gelen samimi seslerinizi eminim Türkiye'nin dört bir yanından duyanlar var, onlar duyacaktır. Allah'ın izniyle 14 Mayıs yeni bir bayram olacaktır. Bir demokrasi bayramı olacaktır. Bir milli irade bayramı olacaktır. Türkiye'nin, Cumhuriyetimizin, Türkiye yüzyılının başlangıcını birlikte besmeleyle ve tertemiz Erdoğan diyen, AK Parti diyen oylarla başlatacağız inşallah. Şimdi o gün bayram ama o bayramı birileri farklı kutlayacak. Bakın elimde bir not var. İngiliz The Guardian gazetesinin eski dış politika şefi ne diyor? Bugün basında da yer alıyor. Buradan okumak istiyorum. Diyor ki Erdoğan'ın kaybetmesi Berlin'den Washington'a kadar çok sayıda başkentte şampanya patlatılarak kutlanacaktır. Şimdi bakın kim diyor? The Guardian gazetesinin dış politika şefi. Washington'dan Berlin'e kadar Erdoğan kaybederse şampanya ile kutlayacağız diyor. Çok beklersiniz, çok. Şanlıurfalılar varken, aziz Türk milleti varken siz daha çok beklersiniz. Allah'ın izniyle o gün Washington'dan Berlin'e kadar şampanyasını hazırlayıp bekleyenler olsun ama temiz alınlarıyla seccadelerine kapanıp Allah'a şükreden ve millete teşekkür edenler de bayram edecek inşallah.
Bizim borcumuz milletimizedir. Bizim minnetimiz milletimizedir. Allah'ın izniyle milletimize olan minnetimizi ve borcumuzu daha çok çalışarak ödeyeceğiz. Ödemeye de gayret edeceğiz. O yüzden bakın, seçim yaklaştıkça seçimi kaybedeceğini anlayan çevrelerin seçim güvenliğine ilişkin tartışmaları da yeniden başlattığını görüyoruz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı en güvenilir işlerin başında seçim gelmektedir. Hatta daha ilerisini söylüyorum. Dünyada en güvenli seçimi yapan ülke Türkiye'dir. En güvenli seçimi yapan da Yüksek Seçim Kurulu. Çünkü bizim anayasamıza ve yasalarımıza göre seçimlerin organizasyonunu Yüksek Seçim Kurulu yapar. Seçimlerin denetimini Yüksek Seçim Kurulu yapar. Yargı yapar daha doğrusu. Ve seçimlere ilişkin itiraz, şikayet ve usulsüzlükleri kesin olarak YSK karara bağlar. Ama seçimi partiler yapar. Her partinin sandıkta 5 tane partinin en son seçimde en fazla oyu olan 5 partinin her ilçede, her mahallede, her sandığın başında birer temsilcisi var. 2 de kamu görevlisi var. Ve kararlar orada onların oylarına göre alınır. Kimliği partiler kontrol eder. İmzayı partiler kontrol eder. Pusulayı, zarfı partiler verir. Sonra sandığı partiler açar. Sonra oyların sayım dökümünü parti temsilcileri yapar. Sonra oyları sayım dökümünü tutanağa geçirmeyi bunlar yapar. Tutanağı beraber imzalarlar. Birini seçimin yapıldığı binanın panosuna asar. Her parti temsilcisi de bir tutanağı kendine alır. İlçe seçim kurulunda birleştirmeyi yine parti temsilcileri yapar. YSK'da yine parti temsilcileri var. Ayrıca bütün bu işlemler partilere de açıktır. Onların elinde de bütün bunlar elektronik ortamda verilir. Ben şimdi soruyorum. Bütün partilerin anlaşıp bir sandıkta CHP ile, efendim MHP ile, AK Parti ile, diyelim İYİ Parti ile birbiriyle mücadele eden partilerin sandıkta anlaşması mümkün mü?
Peki bunlar ne diyor? Bunlar yalanın şahını söylüyorlar. Niye söylüyorlar? Bakın şimdiden sinyali almaya başladılar. Seçim gidiyor. Bari bu güvenlik tartışmalarını yeniden başlatalım da kaybedişimize bir mazeret olsun. Çok net söylüyorum. Seçim güvenliğine ilişkin beyanda bulunanlar, açıklama yapanlar kaybedecekleri seçime sadece bahane uyduranlardır. Bahaneye gerek yok. Zaten 15 seçim kaybetmişsiniz. Şimdi 16.'sı da ufukta gözüküyor. 15'ini kaybeden 16'yı nasıl kazanır? Türkiye'de iktidar sorunu yok. Türkiye'de muhalefet sorunu vardır. Bakın bir ülkede 20 yılı aşkın bir süredir muhalefette olan tek bir parti iktidar olamamış, iktidara alternatif olma umudunu bırakın millete, kendi tabanına dahi verememiş. Şu anda yedisi bir araya gelmiş. AB'si, ABD'si pek çok da dışarıdan içeriden ayrıca ilave destekler almışlar. Yedisi bir arada gene kendi tabanına iktidar alternatifi mesajı veremiyorlar. Topluma iktidar umudu veremiyorlar. Ben sorarım. Sorun 20 yılda iktidar olamaymış, bir defa iktidar alternatifi olma umudunu taraftarlarına, millete verememiş bir muhalefette midir? Yoksa her seçimde milletten iktidar yetkisini almış, iktidar olmuş ve başarmış ve milletin dua ve desteğini yanında almış olan iktidarda mıdır? Sorun 15 seçimi kaybeden de midir? 15 seçimi kazanan da mıdır? Hiç mi dönüp bakıyorlar mı? 15 seçimdir kaybediyor bu adam. Ya niye kaybediyor? Siz 15 seçimdir kaybedeni niye hala başınızda tutarsınız? Onu da ben anlamış değilim. Onun için de muhalefeti değiştirmek de AK Parti'nin kadrolarına kaldı. Allah'ın izniyle 14 Mayıs akşamı Türkiye'nin muhalefet sorununu da siz çözeceksiniz. Çünkü tarih yazacağız diyenlerin tarihini siz yazacak, onları siyasi tarihe siz havale edeceksiniz. 14 Mayıs, çok net söylüyorum, Türk siyasi hayatında genel başkan düzeyinde büyük tasfiyenin yaşanma sürecinin başlangıç günü olacaktır. O günün akşamından sonra pek çok siyasinin, genel başkanın artık ben yokum demek zorunda kalacağına hep beraber şahit olacağız.
CHP'yi de, diğer partileri de bu başarısız yöneticilerden siz kurtaracaksınız. Orada değişimi de yine siz yapacaksınız. Var mıyız buna? Allah'ın izniyle hep beraber gayret edeceğiz, netice alacağız. Ben hanım kardeşlerime diyorum ki, seçime az bir vakit kaldı. Şanlıurfa'da yapacağımız çok işimiz var. Allah'ın izniyle gayretimizle, samimiyetimizle, irademizle hep beraber çok şey yapacağız. Ben Şanlıurfa'nın ak kadınlarına diyorum ki, bugüne kadar AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza oy vermemiş akrabalarınızdan, komşularınızdan, okul arkadaşlarınızdan, mahallenizden, köyünüzden en az 5 aileyi ikna etmeye, onların oyunu gelin bu kez biz de beraber Tayyip Erdoğan'la yürüyelim demeye davet ediyorum. Ben inanıyorum size. Siz el atarsanız bizim Şanlıurfa'da aşamayacağımız engel yok. Onun için soruyorum. AK Parti'ye oy vermemiş en az 5 akrabamız, komşumuz, okul arkadaşımız, tanıdığımız, hatır ve naz yapabileceğimiz bir kardeşimizi değil, en az 5 aileyi AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza oy verdirmeye söz veriyor muyuz? Söz mü? Söz mü? Öyleyse hayırlı olsun diyorum. Allah gayretimize zeval vermesin. Rabbim bizleri sizlere, Şanlıurfa'mıza, aziz milletimize karşı mahcup etmesin diyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.